Bugün burada Gençlik Kolları Başkanımız Ozan Yalçın kardeşimi, Gençlik Kolları Yöneticimiz Melis Önsal kardeşimi, Taylan Ulucak Mahallemizde ikamet eden Taylan Meral kardeşimizi, Meclis Üyesi Kemalpaşa Belediye Meclis Üyesi aday adaylığı dosya teslim töreni için toplanmış bulunmaktayız. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında gençlerin de itici gücüyle Cumhuriyet Halk Partisi bayrağını daha ileriye taşımak için hepimizin e, birlik olmaya, beraber olmaya ve emek koymaya Cumhuriyet Halk Partisi ihtiyacı var. Biz kendimize güveniyoruz, sizlere inanıyoruz. Beraber olursak, bir olursak bayrağımızı daha ileriye taşırız. Meclis çoğunluğunda alarak Kemalpaşa Belediyesi'ni bir adım daha ileriye taşırız. Birleşe birleşe kazanacağız diyoruz. Hepinize hoş geldiniz diyoruz.
Hepiniz hoş geldiniz. Sayın İlçe Başkanım, Sayın İlçe Yöneticilerim, Gençlik Kolları Başkanım, Kadın Kolları Başkanım, Belediye Başkan aday adaylarım. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül vermiş genç bir neferim. Sokakta Cumhuriyet Halk Partisi'nin genç sesi olmak için ben de varım. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum.
Pazar günü buraya gelen Sayın İlçe Başkanım, ilçe yönetimim, belediye başkan adaylarımız ve siz değerli Kemalpaşalı abilerim, ablalarım, kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz, ayağınıza sağlık. Bizler e, aslında bu yola çıkarken mecliste sadece elimizi kaldırıp indirmek için değil, siz değerli Kemalpaşalıların, kardeşlerimizin, büyüklerimizin tavsiyelerini, nitelik, istediklerini orada mecliste seçilecek olan belediye başkan adayımızla beraber, inşallah seçilecek olan, orada sizin sesiniz olmak için buradayız. İnşallah bu yolda muvaffak oluruz. İnşallah ilçemiz tekrar bizde kalır. Hepinizin ayağına sağlık. İnşallah her şey çok güzel olacak.
Çok değerli ilçe başkanım, sevgili kadın kolları başkanım, önceki dönem ilçe başkanım, değerli belediye başkan aday adaylarım, ilçe yönetim kurulu üyelerim, değerli Gençlik Kolları Yönetim Kurulu'nda görev yaptığım yol arkadaşlarım, çok değerli sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri, Atatürkçü Düşünce Derneği Başkanımız da aramızdaydı.
Bravo başkan!
Evet, o da çok değerli. Çok değerli önceki dönem Halk Genel Başkanımız, çok değerli bu partiye emek vermiş, gönül vermiş ve bugün bizim hatırımızı, sevgisini, teveccühünü burada gösterecek olan çok değerli yol arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz.
Bugün, bugün çok heyecanlıyım. Dört yıldır çatısı altında bulunduğum Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu bayrağı altında birçok alanda bu masada çok konuşmalar yaptık, çok toplantılar düzenledik. Ama en önemlisi, en özeli gerçekten bugün benim için burada olmanız ve bu konuşmayı yapmış olmam. Burada çok anılarım var. Gerek genel seçimde seçim sonuçlarından sonra bir köşeye geçip ağladığımız zamanlar, gerekse benim için çok kıymetli olan, hiç unutmam, altı Mayıs Denizleri Anma Günü'nde benim için bir telefonla yıkıldığım ama o gün yine burada olduğum, ee, anne yarım halamın vefat haberiyle burada aynı gün burayı terk etmeden birlikte mücadele ettiğim, aynı zamanda birçok güzellikler yaşadığım, paylaştığım bu çatının altında bugün de böyle bir günde sizlerle beraber olmanın onuru ve mutluluğunu yaşıyorum. Unutmamalıyız ki görevler, koltuklar gelir geçer. Asıl olan Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağını tekrardan burada dalgalandırmak ve olağanca enerjimizle, gençliğimizin vermiş olduğu o inançla inanıyorum ki iki bin yirmi dördün bir Nisan'ında hep birlikte burada bir zafer bayramını kutlayacağız arkadaşlar.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Çok değerli yol arkadaşlarım, sevgili büyüklerim, İnanıyorum ki gençliğin enerjisi bu partinin zaferini elde etmeye yeter. Bizler de bu misyon ve vizyonla partimizin bayrağını dalgalandırmak ve gençliğin iradesini temsil etmek adına bu yolculuğa baş koyduk. Ee, çok da vaktinizi almak istemiyorum. Bizler bin dokuz yüz yetmiş ikide idam sehpasına çıktığında e, tam bağımsız Türkiye diyen Deniz Gezmişler'in, milliyetçiliği Kıbrıs'ın dağlarına yazdık diyen Bülent Ecevit'in, hak, hukuk, adalet diyen Kemal Kılıçdaroğlu'nun ve şu anki genel başkanımız olan Özgür Özel'e layık olmaya çalışacağız. Hepinize, hepinizi burada bu desteği bizlere gösterdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kırılganlığın, ayrışmanın olmadığı bir arada Cumhuriyet Halk Partisi'nin güzel ve zaferli yolunda bir arada olmayı sizlerden umut ediyorum. Beni de yalnız bırakmadığınız için arkadaşlarıma da ayrıca e, yol arkadaşlarıma da başarılar dileyerek gençliğin temsiliyetini e, sağlama noktasında bizlere de destek olacak olan yönetimimize ve partililerimize de şimdiden teşekkür ediyor. Güzel bir Kemalpaşa'yı birlikte inşa etmeyi diliyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.